Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, feyzi ve inayeti üzerinize ve üzerimize olsun kıymetli kardeşlerim. Evet, bugün de inşallah gene çok önemli bir duayla karşınızdayız. Hazreti Abdülkadir Geylani Hazretleri, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin evlatlarından Gavsul Azam Abdülkadir Geylani Kaddesallahu sırrahul aziz. Evet, onun inşallah besmele duasının faziletlerinden siz kıymetli kardeşlerimize inşallah bahsetmek istiyorum. Ve inşallah bugün o besmele duasının hikmetlerini buradan siz kıymetli dostlarımıza aktarmak istiyorum. Abdülkadir Geylani Hazretleri buyuruyor. Her kim bu besmele-i şerifeyi okusa seher vaktinde acayip garaiplere ölmeden evvel erer. Evet, seher vaktinde acayip garaiplere ölmeden evvel erer. Kamil bir insan olur. Evet, bu besmele duası okunduğu zaman kıymetli kardeşlerim, kamil insan olma yolunda hikmet ve faziletleri var. Çünkü dualar insanı olgunlaştırır. Dualar insanı kemale erdirir. İşte kamil bir insan olmaya vesile olan besmele duası Abdülkadir Geylani Hazretlerinin duasıdır. Kurbiyeti ilahiyeyi bulur. Yani Rabbimiz Celle Celaluhu Hazretlerine yakınlaşmak, ona yakın olmanın güzellikleriyle şereflenir. Her kim besmele duasını okur ise. Evet, manevi olaraktan kalp gözü açılır. Ölmez bir hayata erer. Hani Yunus Emre diyor ya, ölen hayvan imiş, aşıklar ölmez. Her kim bu duayı okur ise, buyuruyor Abdülkadir Geylani Hazretleri, kalbi nurlanır. Besmele-i Şerife'nin, bu Besmele-i Şerife'nin, besmele duasının, evet, besmelenin manasını düşünerek Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla, şöyle kapatın gözlerinizi, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla Besmele-i Şerife'yi şöyle hayalinizde bir tahattur edin. Evet, bu Besmele-i Şerife'nin manalarını düşünerek her kim huzuru kalp ile, kalp huzuruyla besmele duasına devam ederse hem dünya nimetlerine hem ahiret nimetlerine kavuşturur Allah'ın izniyle. Hem de Rabbisine kavuşturur inşallah Teala.
Evet, bu besmele duası bir kağıda kırk adet yazılıp zemzem suyunu iyice ıslatılıp sıkılarak hastaya içirilirse Allah-u Teala Hazretleri hastaya şifa ihsan eder. Allah-u Teala Hazretleri hastaya şifa ihsan eder. Evet, mahpus olan kimse itikat ile gece ve gündüzleri bin defa okursa ve devamla Allah'ın izniyle o mahpusiyetten kurtulur. Unutkanlık bu zamanın büyük bir hastalığı değerli kardeşlerim. Unutkan olan bir kimse bir bardak suya, bunu muhakkak yapalım. Unutkan olan kardeşlerim, öğrenci kardeşlerim, talebe olan kardeşlerim, sınavlara ve imtihanlara giren kardeşlerim, derslerinde başarılı olamayan, ben ders çalışıyorum ama hafızamda kalmıyor, unutuyorum diyen öğrenci kardeşlerim, talebe kardeşlerim, bir bardak suya yüz on üç defa besmele okunur, bu dua okunur ve içer ise unutkanlığı gider kimsenin. Allah'ın izniyle her kim yatacağı vakit yirmi bir adet besmele-i şerife okursa, Bismillahirrahmanirrahim yirmi bir adet besmele-i şerife okursa şeytanın ve her türlü şerlerden ve ansızın ölümden muhafaza olunur. Zalimlere karşı elli defa okursa Allah-u Teala o zalimin kalbine korku verir ve o zalimin şerrinden muhafaza olunursun. Bir ağrı üzerine üç gün arka arkaya yüz defa okur ise Allah'ın izniyle ağrı zail olur. Vücudum ağrıyor, vücudumun ağrısından duramıyorum diyen kardeşim, ağrı üzerine üç gün arka arkaya yüzer defa Besmele-i Şerife'yi okuyun. Allah'ın izniyle ağrı zail olur. Evet, şimdi bu besmele duasına geçiyoruz kardeşlerim. İnşallah sizler de gönlünüzle, yüreğinizle, samimiyetinizle kulak verin inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inni es'eluke bihakkı Bismillahirrahmanirrahim ve bihurmeti Bismillahirrahmanirrahim ve bifadli Bismillahirrahmanirrahim ve bi'azameti Bismillahirrahmanirrahim Ve bicelali Bismillahirrahmanirrahim. Ve bicemali Bismillahirrahmanirrahim. Ve bikemali Bismillahirrahmanirrahim. Ve bikemali Bismillahirrahmanirrahim. Ve biheybeti Bismillahirrahmanirrahim. Ve bimenzileti Bismillahirrahmanirrahim. Ve bimelekûti Bismillahirrahmanirrahim. Ve biceberûti Bismillahirrahmanirrahim. Ve bikerameti Bismillahirrahmanirrahim. Ve bisenai Bismillahirrahmanirrahim. Ve bibehai Bismillahirrahmanirrahim. Ve bikbriya Bismillahirrahmanirrahim. Ve bisultani Bismillahirrahmanirrahim. Ve bibereketi Bismillahirrahmanirrahim. Ve bi'izzeti Bismillahirrahmanirrahim. Ve bikuvveti Bismillahirrahmanirrahim. Ve bikudreti Bismillahirrahmanirrahim. Evet kıymetli dostlar, bir duamızın dahi sonuna geldik. İnşallah bu güzel duaların daha fazla dostlarımıza, daha fazla kardeşlerimize, daha fazla izleyen ve dinleyici kardeşlerimize ulaşması için kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Beğeni tuşuna tıklayarak, yorumlarınızı da yazarak inşallah bizlere destek oluyorsunuz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.